Arkadaşlar ben Arda ve bugün her yerde oyun kanalının e, Minecraft'ın e, birinci bölümüyle karşınızdayım. E, direkt bir yeni bir dünya oluşturalım hemen. E, Minecraft biliyorsunuz eski kanalımda da çekiyordum. E, bu kanalımda da çekmeye karar verdim. İleride açmayalım. Sadece bunu sandığı açacağım. E, şöyle benim kendime has C D'm var. Buna gireceğim. Ee, tamam diyorum ve yeni dünyayı yaratıyorum. Ee, e, pro, kaydetme programı Fraps biraz çok boyut yapabilir videoları. Şu an örneğin iki F P S alıyor. O yüzden ayarlarını gerçekten düşünmek zorunda kalacağım. Hmm. Hatta bir kısa yapsam daha da iyi olur. Çok donuyor gerçekten. Hmm. Hmm, tamam. Aldık şimdi chest'ten hemen şöyle bir kıralım. Ben de e, bu versiyon olduğu için arkadaşlar aslında bir sekiz dokuz oynayacaktım. Ama eski versiyonları ben oynamayı daha da çok sevdiğim için eski versiyonları oynayacağım. Ee, hemen şuradan bir ağaç kesimine giriş yapalım. Çünkü ağaç bol gerek yani bizim için. O yüzden ağaç bayağı bir keseceğim. Evet. Daha da fazla ağaç gerek bizim için. O yüzden keseceğim. Bu arada Mount Blade Warband da yarın gelecek. <coughs> Söyleyeyim, onu da buradan duyurusunu yapmış olayım. Ee, hemen kazalım. Mount and Blade e, pazartesi ve perşembe günleri gelecek arkadaşlar. Minecraft ise salı ve cuma günleri. Ay çarşamba ve cuma günleri gelecek. Mount and arkadaşlar Mount and Blade pazartesi günleri, bir de perşembe günleri gelecek. Şey ise e, Minecraft ise çarşamba ve cuma günleri gelecek. E, yani Minecraft atabilirsem bugün atacağım. Hmm.
Çünkü yeni kanala geçtiğimiz için biraz hızlı hareket edip büyümemiz lazım. Ee, ben birkaç ay içinde yükseleceğimize inanıyorum. Ee, tabii siz de destek verirseniz, abone olsanız, videolarımıza like atarsanız. Evet, şu anda taş toplayacağım. Zaten oyunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, ben de herkesin yaptığı gibi Minecraft çekeceğim. Yani oynanan oyunları çekeceğim genellikle. Minecraft olsun, Mount and Blade Warband olsun. Ondan sonra ne bileyim işte siz başka seriler söylerseniz onları da çekerim. G T A Vice çekeceğim bu arada, onu da söyleyeyim. G T A üç, G T A Vice falan, yani oynanan oyunları çekeceğim. Ee, bir de siz bunun haricinde hangi oyunları çekmemi isterseniz yorumların altına yazın. Ben Fraps'te otuz F P S'te kaydettiğim için arkadaşlar video çok donuyor, o yüzden ayarlarını düşürmem gerek oluyor. altmış F P S'ten de videonun boyutu çok düşük oluyor. Zaten Movie Maker o kadar da boyutunu düşürmediği için sıkıntı oluyor. Evet, otuz beş tane tam toplayalım. Evet, otuz beş tane topladık. Ee, odun kaç tane topladık? Şunları bir crafting table için bir alalım hemen. Şöyle şöyle bir stick yapalım. Bunlardan bir şöyle kılıç yapalım ki rahat şekilde hayvanları öldürebilelim. O yüzden ben kılıç yapacağım. Şöyle yukarılara doğru çıkmayı planlıyorum. Bu arada evimi çöle de yapabilirim hani yani çünkü e, çölde ne bileyim yani çöl düzlük olduğu için o yüzden çöle de yapma imkanı var ama neyse yapmayacağım çöle. Şöyle bu ormandan bir çıkabilirsek eğer. Evet, tavuk gördük. Şunları hemen tavukları öldürelim. Dışarıdan anormal anormal sesler geliyor ama neyse. Ee, odunla topladık bence. Ben diyorum şöyle bir yerin içine yapsak daha da iyi olacaktır bizim için. Hemen şöyle bir kürek yapalım. Evet. E, şunlardan bir kürek yapsak bizim için çok iyi olacak. Çünkü şeyin içine yapmıyorum, yapacağım evi. Hmm, şöyle bir yerin içine. Şöyle topraklarla en iyisi ben şöyle yapsam daha da iyi olur diye planlıyorum.
Aynen şu şekilde yapsam yaratık gelmesin. Şu, şöyle iki tane de şöyle şuraya atalım. Çünkü yani yaratıklar doluşunca sonradan sıkıntı çıkıyor. Evet, şimdi şöyle ben yapayım bir. Kazmaya başlayayım. Toprak bize bolca gerek. O yüzden hem evin içine de şöyle bir evin içine de yaptım evi. Şimdi hemen kazmaya başlayalım. Şöyle dört blok şeklinde yapsam aslında fena olmaz yani. Aynen dört blok şeklinde yapacağım. Bu arada yaratık doluşmadan hemen şöyle bir meşalelerimizi koyalım. Kapıyı da yapayım hemen. Çünkü sonradan sıkıntı çıkmasın. Bir tane kapı yaptık. Hemen bir tane daha yapalım. Gördüğünüz gibi taş bayağı bir çıkıyor. Ee, evet, oyunun seslerini biraz kıstım. Kazma bitti, hemen şöyle taştan güzelinden bir kazma yapalım hemen. Evet, taştan pickaxe'imizi de yaptık. Hızlı bir şekilde alalım hemen şunları. Alıyorum taşları, alıyorum. Neyse tamam. Şimdi evi tamamladık. Ee, ev şöyle şu şekilde bir yer oldu. Fırınımızı da hemen bir halledelim.
Bunu da şöyle koyalım. Chest. Evet, chest de burada. Koydum. Yemek şöyle fırınlasak iyi olur demem yani. İyi olur derim be, demem nereden çıktı. Şimdi şunları şöyle bir salla. Evet, şimdi yaptık evimizi artık. Ee, canın kaç dakika oldu hakkında yani şu anda hala bir fikrim yok ama bir beş dakika olmuştur herhalde. Ee, bak buralar şimdi böyle durunca ben ne çık oluyor ama yani biralar taş bir, bir, bir ara ya bir yer söyleyemedim, söylemeyeceğim onun ismini. Söyleyemem de yani. Ee, şöyle bir etrafa bakıyorum da yani bir blok yapılmaz bence burada. Çünkü hani ne oldu? beş dakika sonra çıkacağım ben. Kaan da oturuyor. beş on dakika sonra video bitsin geliyorum. Tamam. Evet, geldim tekrardan arkadaşlar. Ee, devam edelim hemen oynamaya Minecraft'ı. Ee, en son buradan toprak toplayacaktık. Evet, biraz toplayalım buradan toprak. Aklımda bir fikir var, onu yapacağım. Aklımdaki fikir sadece buraları kapatmak da hani yani e, biliyorsunuz oyunda yaratıklar var. O yüzden korunalım yani evimizin etrafı yani topraktan da olsa yine de önlem önlemdir yani. En azından bir etrafı bir kapalı olsun. Evet, ee, şöyle bakalım hemen tavuklarımız da pişmiş. Şöyle koyalım chest'e. Şöyle ben şu taraftan direkt maden açmayı planlıyorum ama hmm, yolun kazmamız lazım. Şu ağacı bir hemen alalım şuradan. Meşale için biliyorsunuz gerekli. O yüzden ben alacağım.
Aldım. Ee, şimdi hemen eve gidelim. Akşam oluyor. Hmm. Evimiz aydınlandı bayağı bir. Yani aydınlık en azından canavarlar da olmaz içeride. Kömür elde ettik. Bir onlardan hemen bir direkt bir tane şey. Meşale gerçi bir tane daha varmış. Onu da şöyle şuraya koyalım. Evimiz aydınlansın arkadaşlar. Çünkü e, sıkıntı çıkarmasın bize. Çünkü canavarlar evin içinde doğabiliyor karanlık evlerin içerisinde. Evet, yaptık sonunda. Evimiz çok karanlık gibi duruyor yani. Ben o yüzden meşale fazla koyuyorum. Bana öyle geliyor ama size öyle gelmeyebilir. Sadece iki tanesini şöyle koyalım. Şu ikisini de ya da hepsini meşaleye çevirelim çünkü e, zaten tahtayla pişiriyor onlar orada. sekiz on altı tane oldu. Geceyi ben böyle bekleyemem vallahi, yatak lazım bize. Hmm. Yatağı da vallahi ne yapacağımı bilmiyorum yani. Hileleri de açmadım. Heh, şöyle bir evin etrafını düzenleyelim. Kürek yapmıştık. Hmm, küreği aldık. Şimdi hemen şöyle bir eve bir çeki düzen verelim. Taş alalım. Evi full taşla kapatacağım. Çünkü yani ne bileyim, bana öyle daha da iyi gel- geliyor. Evet, şimdi şuralarını da aynı şekilde yapalım hemen. Evet, şimdi şöyle bence bir tane de açık olmasın. Çünkü e, ne ne olur ne olmaz. Creeper Creeper bizi görür patlar. Sonra eyvah ki ne eyvah. Neyse arkadaşlar, günlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her iki like başına yeni video gelecektir. Görüşürüz.